89. madde. Ve ehlul kebair min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem finnari la yahludune izâ mâtu ve hum muvahhidun ve in lem yekûnû taibin ba'de en laqullâhe arifîne mu'minin. Ümmeti Muhammed'den büyük günah işlemiş olan kimseler eğer tevbe etmeden ölmüşlerse, muvahhid olarak yani mümin olarak ve fakat tevbe etmeden ölmüşlerse cehenneme giderler. Fakat orada ebedi kalıcı değildirler. Burada şart Allah Teala'ya mümin olarak onu tanıyan, onun gönderdiği ilkeleri bilen ve bunlara iman etmiş kimseler olarak kavuşmalarıdır. Yani mümin olarak can vermiş olmalarıdır. Eğer böyle olursa, tevbe etmeden ölürlerse cehennemde işledikleri büyük günahların karşılığında azap görürler. Burada zikredilen bir istisnaya ileride şefaat bahsine geldiğimizde şefaati de ekleyeceğiz. Yani eğer tevbe etmeden ölmüşlerse dedi imamlarımız, istisna sadece bu değildir. Şefaat de bunun bir istisnasıdır. Keza Cenab-ı Hakk'ın resen affetmesi de söz konusudur dilerse. Onun için zaten ileride paragraflar geçmişti. Ümmeti Muhammed'den hiç kimse için bu kesin cennetliktir demeyiz. Bu kesin cehennemliktir de demeyiz. Allah'ın onları azaplandıracağından korkar, cennetine koyacağını da umarız. Dolayısıyla bu korkuyla umut arası beynel havfi ve reca durumunu muhafaza etmek son derece önemlidir. Ve hum fi meşiyetihi ve hukmihi, bu büyük günah işlemiş ve tevbesiz ölmüş kimseler ve diğer istisnalara da maruz kalmamış kimseler Cenab-ı Hakk'ın meşiyetinde ve hükmündedir. İnşa'e gafara lehum, ki birisi burada geldi, istisnalardan birisi. Eğer Allah dilerse onları bağışlar ve afa anhum bi fadlihi, fazlı keremiyle onlardan geçer, suçlarını örter, günahlarını bağışlar. Kema zekere azze ve celle fi kitabihi, nitekim Cenab-ı Hak kitab-ı keriminde buyurur ve yagfiru ma dune zalike limen yeşâ. Şirk dışındaki günahlarla ilgili Nisa suresinin 48. ayeti İnna Allaha la yaghfiru en yüşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediği kimse için bağışlar. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki o kimseler tevbesiz ölmüş olsalar bile eğer dilerse Cenab-ı Hak Onları bağışlar. Ve inşa'e azzebehum finnâri bi'adlih. Bu bağışlarsa Cenab-ı Hakk'ın fazlı olur. Keremi lütfu olur. Dilerse onlara ateşte azap eder. Bu da onun adli olur, adaleti olur. Sümme yuhricuhum minha, daha sonra bunları ateşten çıkarır. Bir rahmetihi, rahmetiyle ve şefaati şafi'ine min ehli taatihi, kendisine taatte bulunan şefaatçilerin şefaatiyle onları cehennemden çıkarır. Sümme yeb'asuhum ila cennetihi, onları cennetine gönderir.